Aziz Nesin diyor ki hiçbir Müslüman Atatürk'ü sevmez. Niye sevsin ki? Yaptığı hiçbir şey İslam'ın lehine değildir. İstersen arayayım bulayım göstereyim sana Hürriyet'te.
Tamam ve karşı olması lazım. Bir Müslümanın Atatürkçü olması mümkün değil.
Eğer bir Müslüman hem Müslüman da hem Atatürk'ü seviyorsa ya ahmaktır ya sahtekar. Ya ahmaktır, dini de bilmiyor, Mustafa Kemal de bilmiyor, ya sahtekar. Bunu Aziz Nesin diyor. Onu tebrik et. Gavurluğunu tebrik ettim. Düşünebiliyor musun? Çünkü samimiyetsizlikten bıktık usandık. Bıktık usandık. Ameli gavur, Müslümanlık davacı. Ben seyidim diyor adam, siyer dersinin iptalini istiyor. Bıktık bu riyakarlıktan. Gavursan çık resmen ben gavurum de. Dinin sana mübarek olsun arkadaş. Bir şey demem.